elli beğeni gelirse çekilişi başlatıyorum. Ama bir farkla. Kuralları dikkatlice izle. Videoyu ilerletme. Her detay kritik. Her detay. Pochinki'ye atlıyoruz. Bakalım söylenildiği gibi bir yer mi burası? Allah'ım adam var, ben silah bulamadım. Silahsız silahsız adama gidiyorum. Silah Allah, tavayla vuracağım. Pat küt pat küt çat pat pat pat. <laughs> Tavayla öldürdük adamı. Arkadaşlar videoya bir beğeni atarsanız çok sevinirim. İlk kez tavayla adamı öldürmüş bulunuyoruz. Bu arada birinci kuralımızı hemen üstte veriyorum. O kural çok önemli. Doğru yazmanızı önemli sizden rica ediyorum. Ateşler var. Ateşlerin üstüne üstüne yürüyorum. Korkmuyorum. Cennetten bir yer mi arıyorum?
Aşkın olayım beni senden natilat.
Önümde mi lan? Önümde önümde. Ulan duvara duvara sık. Vallahi var ya, Allah'tan şarjörü marjörü bitmişti adamın da sıkamadı.
Tabii efendim.
Pochinki kalabalık arkadaşlar. Pochinki gerçekten kalabalık ama eski Pochinki değil herhalde. Ben bilmiyorum. Siz biliyorsanız yorumlarda yazın, orada birim var. Neredesin sen? Kendini gösterirsen sevinirim. Aha burada. Lan. Lan. Lan yer misin kafana mafana bir yerine? Ah, çok güzel, çok güzel, çok güzel. üç kilo ulaştık şimdiden. İkinci kuralımı birazdan yazacağım, ekrana getireceğim arkadaşlar. Aha arabadan indi. Nereye gidiyorsun sen? Sen nereye gidiyorsun? Uf, vurdum onu, vurdum onu, vurdum. Allah Allah, mermim bitti. Mermim bitti. Saklanamazsın ki, saklanamazsın. Saklanamazsın, üstüne geliyorum. O da çıktı vurdu. Bir daha gösterirsen bana alırım seni. Aha oradan camdan gördüm seni. Camdan. Aha önüme çıktı. Şimdi bunu ye bakayım. Çok güzel, çok güzel, çok güzel. dört kilo oldu. Devam ediyoruz. Pochinki kalabalıklığı devam hala var. Adamlar, ateşler, çatışmalar hepsi var burada.
Ya ne anlatıyorsun be abla, gözünü seveyim be abi.
Ayak sesleri yine başladı. Yine bir ayak sesi var burada. Bu içeride, bu evde ama neredesin acaba? Aha burada dibime çıktı. Allah'ım dibime geldi. Ama bu bottu galiba. Çatışmalar devam ediyor. Çatışmaların üstüne gitmek istiyorum. Aha burada gördüm onu, gördüm onu. Aman nereye sıkıyorum Allah'ım ya Rabbim ya. Aha bu evin içinde. Lan kafana mafana bir yerinde getireyim. Çok güzel, çok güzel. Oo, kar doksan sekiz bulduk. Hemen kar doksan sekizi çekelim. Ayak sesi mi geldi oradan? Bir ayak sesi geldi. Tam uzaklaşacakken evin içinden çıktı. Evet oradaymış. Önüme geldi. Önüme geldiği gibi gitti. Evin içinden çıktı bir anda. Uzaklaşacaktım buradan. Pochinki'yi bırakacaktım ama daha adamlar var demek ki. Neyse ben yavaştan uzaklaşayım buradan. Şöyle moda doğru gitmek istiyorum. Aslında derken bir tane daha birini gördüm. Ama benim üstüme geliyor. Bir de üstüme geliyor. Üstüme üstüme geliyor ya. Manyak mısınız oğlum? Ne yapıyorsunuz? Arabayla geliyor bak bir de. Sen de mi geldin buraya? Sen de mi geldin evladım? Gel bakayım, dürbünsüz dur. Aç şu dürbünü ya. Aç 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 aç. Heh şöyle ya. Lucifer. <laughs> İsme bak ya Rabbim, Lucifer. Hemen moda uzamamız lazım. Bir de moda bakalım. Belki modda da insanlar vardır. Bir araba sesi duydum. Burası üç kişi olduk burada ama araba dışarıda. Büyük ihtimalle burada bir yerde. Evet. Tamam gördüm, çevirmem lazım. Çevir çevir çevir. Of. Of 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 of. Vallahi dürbüne gerek kalmadan öldürüyoruz ya. Aha aha hava lan lan lan. Vallahi havadayken öldürürüm. <laughs> Öldürdüm havada. Havadayken bir kuş misali avladım bunu arkadaşlar.
<laughs> Çok güzeldi, çok güzeldi. Bu vuruşun hatırına sizden bir beğeni istiyorum. Bir beğeniyi çok görmeyin. Bir de kanala abone olursanız çok güzel olur. on bin aboneye doğru ilerliyoruz arkadaşlar. Destekleriniz benim için gerçekten çok önemli. Bak bir de buradan bakıyor. Al bakayım şu kar doksan sekize. Uf, vurdum vurdum vurdum. Bak burada bir de kalkan açmış burada. Lan oğlum çok kötü sıktım. Berbat sıktım. Aha o tarafa geçti. Al bakayım bunu. Oha kör oldum herhalde ben vuram. Ah yamuk durdu. <laughs> İşte şimdi oldu. Abi çok kötü sıktım ya. Berbat sıktım gerçekten. Arkadaşlar bu arada ikinci kuralımız hemen e, üstte yazıyorum. Bu videoya elli beğeni gelmesi. elli beğeni gelirse çekilişi başlatacağım. O yüzden videoyu beğenip arkadaşlarınızla da paylaşın. Ne kadar çok beğeni hızlı gelirse o kadar hızlı bir şekilde çekilişi yaparız. Üçüncü kuralımız da şu olsun arkadaşlar. Hemen sağ tarafa Instagram adresimi koyacağım. Oradan beni Instagram'dan da takip etmeniz gerekiyor dostlar. Instagram'dan takip edin. Yoruma dediğim yazıyı yazın ve bu videoyu beğenip arkadaşlarınızla paylaşın. Daha sonrasında ne kadar kısa sürede elli beğeniye ulaşırsa hemen çekilişi başlatacağım. Ve kazanan arkadaşları da videonun içinde çekiliş görseliyle ilan edeceğim. Onun birisi var burada. Aha burada. Sen yer misin bunları? Çok güzel vurdum aslında. Yere yatayım. Aha gördün beni lan. Gördün mü lan sen beni? Sıkırım. Of görmüş beni, görmüş. Şöyle sağ tarafa doğru kayayım. Bakalım buradan vurabilecek. O buradan. Oğlum nasıl görüyorsun sen beni? Lan kar doksan sekize geçemedim. Yenemedim, başaramadım. Gene var ya Erangel'ınla senin ya.
Ha?
Başaramadık abi.
Neyi başaramadık?